Konnichiwa minasan watashi wa BABA KARTAL desu. Hoş geldiniz sanırım. Benim adım Baba Kartal. Arkadaşlar yeni bir videoma hoş geldiniz. Bunu söylemeyeli neredeyse bir buçuk sene, hatta ikinci seneye doğru gidiyoruz. Ve e, çok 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 uzun bir ara oldu. Biliyorum, YouTube kariyerinin sanırım en uzun arası olması gerek bu. E, en son videomu iki bin yirmi bir senesinde çekmiştim arkadaşlar. onuncu ayın on dokuzunda. E, <laughs> Sporting, Beşiktaş Sporting, yani o zamanlar Şampiyonlar Ligi'nde e, ki maçı oynamışım. Bugün S R Spor Süper Lig otuz beşinci haftasını oynayacağım. Yani Adana Demirspor Beşiktaş maçını PES Global e, yaması üzerine. Yani bunu oynayacağız arkadaşlar. Niye ara verdim merak edenler vardır mutlaka. E, hayatımda çok şeyler değişti. E, çocuklar büyüyor arkadaşlar. Sorumluluklar artıyor insanın. E, eşim yeni bir işe geçti ve ben daha çok çocuklarla ilgilenmek zorunda kaldım. Geceleri çalışıyorum, gündüzleri çalışıyorum. Derken bir yerden bir yerden e, artık hiçbir yere doğru düz yetiştiremiyordum arkadaşlar. Yani oraya koşturdum, oraya koşturdum. Yani bir yerden bir yerden kısmak zorundaydım. Ve ne yazık ki ne yazık ki YouTube'dan kıstım arkadaşlar. Ee, başka türlü olmuyordu arkadaşlar, yürümüyordu. Hep sıkıntılar yaşadım, problemler yaşadım, psikolojime vuruyordu. Yani psikolojik olarak da zaten çok böyle bilakis bu pandemide inişli çıkışlı oldu. Ee, zor günler geçti. Yaşadık hep beraber. Sizler de bizler de. Ee, ama artık geri döndüm mü bilmiyorum arkadaşlar. Deneyeceğim ama başarabilir miyim bilmiyorum. Çünkü gerçekten çok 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 sıkı ve çok yoğun bir e, hayatım var. Bilmiyorum. Bakacağız, deneyeceğiz. E, Ana Lig serisi e, çekmeye çalışacağım size bu yama üzerine arkadaşlar. Bir kişiye sizler teşekkür etmenizi <laughs> istiyorum arkadaşlar. Benim buraya gelebilmem için e, yani daha doğrusu bu, sizlere yine video çekebilmem için bir arkadaşımızın çok çok büyük emeği var. O da Mert arkadaşlar. E, bu PES Global e, yamasının adminlerinden biri. E, Instagram şeyine de size burada paylaşırım. Onu kendisi koyu Beşiktaşlı zaten. Kocaeli'den. E, yani ona lütfen bu videonun altına teşekkür yazın. Yani teşekkürler Mert diye yazın arkadaşlar. Hatta e, Instagram falan takip edebilirsiniz. E, bu yamayla ilgili daha ayrıntılı bir video çekerim ama şu an e, bunu şimdi böyle bir kenara bırakacağım arkadaşlar. Alta linki veririm. Ücretli bir yama bu. Şimdi spor toto Süper Lig otuz beşinci haftasını oynayacağız arkadaşlar. Adana Demirspor, Beşiktaş. Adana Demirspor son zamanlarda çok formda biliyorsunuz. Beşiktaş'ta ama arkadaşlar sanırım on iki maçtı kaybetmiyoruz. Okay. Arkadaşlar kısa bir şey ayar yapmak zorunda kaldım. Şimdi önce bir formaları seçelim. Formaları seçiyoruz. Oyun planına gelelim arkadaşlar. Ee, Ghezzal ne yazık ki yok bu maçta. Zaten bu sezon yok Ghezzal, açık konuşmak gerekirse arkadaşlar. Ee, ben bir de böyle oynuyor Beşiktaş ama ben biraz daha ofansif oynayacağım.
Şöyle yapalım. Redmond de bayağı formda son zamanlar arkadaşlar. Ee, Gedson biraz daha şöyle alalım. Beşiktaş'ın ilk on biri büyük ihtimal böyle olacak ya da böyle olabilir arkadaşlar. Şimdi beni özlediyseniz arkadaşlar ve ileride tabii videolar görmek istiyorsanız Ana Lig, yeni bir Ana Lig, yepyeni bir Ana Lig de görmek istiyorsanız Beşiktaş Ana Lig, o zaman bu videoyu lütfen beğenin arkadaşlar. Şu an bu video artık YouTube algoritmanın içine, içine de ettik biliyorum. Arkadaşlar beş Ocak <laughs> stadında değiliz. Yeni Adana e, stadındayız arkadaşlar. Bu statta ben de gittim. iki bin yirmi bir senesinde miydi? Ya geçen sene, ondan önceki sene e, Adana Demirspor ne zaman, hangi sezon çıktı? Orada açılış maçı vardı, hazırlık maçı vardı ve ben Adana'daydım. Bu maça gittim. Özel o zamanlar Sergen Hoca e, Beşiktaş'ın başındaydı. Ben de hemen onların kaldığı yerin arkasındaydım. Yani çok yakındım. Belki bu videoya bir şeyler, e, onu birkaç videolar bulursam eklerim bu videoya arkadaşlar. Ama bakın şu yamanın güzelliğine bakın. O kadar, yani piyasadaki en detaylı, en güzel yama diyebiliriz arkadaşlar. Adana Demirspor'da baya baya formda arkadaşlar. Şöyle bakalım. Hop. Beşiktaş on iki maçtır kaybetmiyor. Adana Demirspor da baya baya iyi. Onlar da bir, bir beş maçtır galiba kaybetmiyor. Ve dördüncü sıradalar. Bizim yani şey herhalde e, konferans ligi olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Eğer Fenerbahçe puan kaybetmezse büyük ihtimal öyle olacak gibi gözüküyor. Galatasaray herhalde onlar da büyük ihtimal şampiyon olur. Roman Saiss'ı görüyorsunuz. Tosun Paşa'mız ve maça Adana Demirspor başlayacak. Bakın top bile orijinal e, Süper Lig topu arkadaşlar. Neyse, Spor Toto Süper Lig otuz beşinci haftası ve Baba Kartal'ın dönüşü arkadaşlar. Bu maç bugün saat on dokuzda Türkiye saatiyle. Gedson faul yapıldı. Hemen sağda Rosier'i gör. Rosier, ortada Aboubakar var. Şöyle çek, güzel bir orta gelimi geliyor. Cenk Tosun kafaya koyar mı? Olmadı. Şimdi Redmond Günther. <coughs> Öksürük de var. Öksürüyorum. Arkadaşlar Nathan Redmond Beşiktaş'ı sekizinci dakikada bir sıfır öne geçiriyor. Pozisyon tekrarına bakalım. Burada çok büyük bir hata Adana Demirspor defansından ve top Nathan Redmond'un önüne düştü. Redmond'a böyle füze gönderdi. Beşiktaş'ı deplasmanda bir sıfır öne geçiriyor arkadaşlar. Şimdi Belhanda topun başında, on birinci dakikadayız. Dikkat ediyoruz. Salih kafayla karşıladı. Aboubakar, Masuaku. Bu da çok hoşuma gidiyor.
Bilakis son haftalarda baya baya formda arkadaşlar. Cenk Tosun. Şimdi Masuaku ortası gel. Oha! Anam adama nazar çomazlı Baba Kartal. Adama nazar değdi. Ortaya bak. Akintola'ya doğru. Rosier var önünde. Rosier. Rosier geçtirmedi ama hakem faul dedi. Azıcık adamı yemişiz. yirminci dakikadayız. Belhanda yine top başında. Yine sert bir orta. Aman dikkat. Uzaklaştır. Rosier. Uzaklaştırıyor. Şimdi Salih. Hızlı çıkabilir miyiz? Aboubakar'a bak. Beklemeliyim. Eyvah Abuş. Hacı Ahmetoviç. Çok güzel. Şimdi Masuaku. Güzel güzel orta gelsin. Ortada Redmond'da Aboubakar var. Abu kafayı atıyor kaleciye Ertaç. Şimdi uzun zamandır böyle video çekmedim ya. Birazcık zorlanıyorum açıkçası arkadaşlar. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Şöyle bir başlangıç yapayım mı? Bir başlayayım. Sonra video çeke çeke yine toparlarız inşallah arkadaşlar. Şimdi Redmond'u gör. Çok güzel Redmond. Dene oğlum. Redmond uzaklardan atıyor Ertaç. Cenk Tosun. Redmond çok sert vurdu. Ertaç'tan güzel bir kurtarış. Salih top başında. kırkıncı dakikadayız. Beşiktaş korner kullanacak. Allah'ım. Sayıs. Sayıs atamadı. Ulan. Yine pozisyonu harcadık arkadaşlar. Birazdan gol yeriz. O zaman da böyle bakarız. Aboubakar'a faul yapıldı. Şuradan Masuka Masuaku ile bir deneyelim arkadaşlar. kırk dördüncü dakikadayız. Masuaku. Masuaku ve gol! Uf! <laughs> Arkadaşlar Masuaku füzeyi gönderdi. Ve iki sıfır yaptık. Ne gitti lan o top? Ey maşallah. Kartal pençesini doksana koydu. Masuaku'dan inanılmaz bir frikik golü arkadaşlar. iki sıfır oldu. Şimdi burada böyle maç yapıyoruz da esas ikinci yarı gelsin. Ana Lig üzerine falan konuşalım arkadaşlar. Güncel bir Ana Lig serisi olacak. Çok güncel hatta. Ve en detaylı şekilde bilgisayar üzerine oynarım. Onu da söyleyeyim. Onu söylemeyi unuttum. Bu arada ilk yarı bitti. iki sıfır önde kapatıyoruz ilk yarıyı. Neyse. Maçın ikinci yarısındayız arkadaşlar. Okey. Akintola çıkıyor ve onun yerine şimdi Onyekuru maça dahil oldu arkadaşlar. Redmond. Çok güzel. Cenk. Hemen Masuaku'ya doğru. Aboubakar'a gör. Abuş kafayı atıyor. Gol mu? Hayır.
Olmadı. Bu arada odam da değişti tabii. Yeni bir odam var. Ee, onu da bir vlogunu bir gün çekerim. Daha böyle retro eski tarzı bir oda yaptım. Burada görüyorsunuz arkada da bir şeyler var. Şu, şu tarafta da bayağı güzel şeyler var. Ha, onun videosunu çekerim eğer görmek istiyorsanız. Şu an dönüş yaptım YouTube'a ama bunu sürdürebilir miyim bilmiyorum arkadaşlar. Yani size de böyle söz vermiş olmayayım geri döndüm gibisine. Ama geri döndüm. Ee, sık video çekebilir miyim o da biliyorum. Belki haftada iki video olabilir. Haftada üç video olabilir. Dediğim gibi çok yoğunum. Ve normalde YouTube'a ayıracak vaktim yok. Ama ayırmaya çalışacağım yine de öyle mi öyle. Çünkü çok çok istekler var. Yani geri dönmemi çok istediniz. Şimdi ne yapalım? Normalde Ghezzal almak istedim ama olmuyor. Oğlum kimi alacağım? üç oyuncu değiştirdik. Maxim girdi. Onur girdi. iki oyuncu çıktılar yoksa. Neyse. Bu arada bu, bu videoyu da çok geç saat sabahın dördü mü üçü mü? Almanya'da arkadaşlar. Video sonunda e, size birkaç şey gösteririm bu yemeğle ilgili. Şimdi Cenk dene oğlum. Cenk Tosun uzaklardan deniyor. Kötü vuruş. Onyekuru. Araya giremedik. Şimdi sol taraftan orta geldi ama Omar Colley kafayla araya girdi. Eyvah! Çok güzel kurtarış. Mert Günok'tan arkadaşlar. Pozisyon tekrarına bakalım. Böyle geldiler. Ve Mert. Bir oyuncu daha değiştirelim. Cenk'in yerine şöyle yapalım. Tayfur alalım. Umut Meraş da girsin. Okey, yine oyuncu değiştirdik. Maçta artık son dakikalar. Saiss'tan güzel bir pas. Aboubakar. Aboubakar olmadı. Tayfur Bingöl. Sağda Onur'u gördü. Güzel bir orta gelir mi? Onur ortası. Aboubakar hayır.
Ve doksan dakika sonucu arkadaşlar. Beşiktaş deplasmanda iki sıfır kazanıyor ve üç puan cebine atıyor arkadaşlar. Üçüncülük garantiledik zaten herhalde. Eğer yanılmıyorsam. Yani, yani hemen hemen garantiledik. Bence böyle sıralama kalır arkadaşlar. Yani birinci e, Galatasaray olur. İkinci Fenerbahçe olur. Büyük ihtimal. E, ve üçüncü de biz oluruz. Konferans Ligi güzel transfer yapabilirsek o zaman seneye bayağı bayağı bir şey yapabilir Beşiktaş'ımız. E, ben şimdi burada size e, şey yapmadan şu yamayı biraz göstereyim. Böyle Süper Lig var, T F birinci Lig var, Serie A, Serie B. Hatta hatta bakın Azerbaycan Ligi de var, Premier Ligası var arkadaşlar. Burada bütün takımlar var. Karabağ. Geçenlerde e, hazırlık maçı vardı. Yok. Hazırlık değil, yani özel maç vardı. iki iki bitmiş, üç üç bitti galiba değil mi bu maç arkadaşlar? Orada Umut, Ümit Meraş bayağı iyiydi. Neyse. E, bizim şeylere bakın. Bakın burada hepsi, bütün hepsi güncel arkadaşlar. En güncel kadrolar. Oyuncular. Şöyle Beşiktaş'ın zaten face'leri, hep bütün oyuncuların face'leri var. Hatta dövme falan da var arkadaşlar. Ghezzal, Cenk Tosun, Gedson Fernandes, Aboubakar, Utku. Yani var da var. Talha, Rosier, Tayfur, Umut Meraş. Hepsi var arkadaşlar. N'Koudou bakın. Bunda face çok güzel. Samet Akaydın. Buna da bayağı bir şey oldu Trabzonspor'da. Trezeguet e, gol sevincinde onun üstüne tükürüyor gibisinde bir şeyler söylendi. Arda var bakın, Arda Güler. O da var. Valencia. Burada bayağı var yani. Bütün oyuncuların Ferdi misal. Normal oyunda face yok. Yani bütün oyuncuların şey, face'leri var. Kerem misal bakın. Mertens. Icardi. Böyle. Yani bununla e, bomba bir ana lig yapılır arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. Bakın. <laughs> Benim face de var arkadaşlar. Yani bununla bu, bu şey yapacağız. Menajer olarak Beşiktaş'ın başına geçeceğiz. Kendi face'im var. Bunu sizler de yaptırabiliyorsunuz. Dediğim gibi hem face, yani hepsi ama ücret karşılığında tabii ki. Arden var bakın misal. Benden şimdi bu kadar arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiş. Çok benim için aslında e, öyle güzel bir şey olmadı. Yani şey yönünden. Çünkü çok ne konuşacağımı bilmiyordum. E, geç vakit çekiyorum. Biraz uyku da var. E, ama öyle böyle yine de bunu yayınlayacağım arkadaşlar. Sizi de çok seviyorum. Umarım e, geri döndüğüme sevinmişsiniz arkadaşlar. Eğer sevindiyseniz ve Analytics videoları görmek istiyorsanız önce bu videoyu beğenin arkadaşlar. Yorumları güzel bir şeyler yazın. Hepsini okuyacağım. Ve e, umarım Beşiktaş'ın bugün kazanır. Skor tahminlerinizi alabilirsiniz. Mert kardeşime de çok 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 teşekkürler. Ee, onun sayesinde bu yamaya kavuştum arkadaşlar. Ve her konuda her zaman yardımcı oldu. Ben şimdi bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki görüşmek üzere. Peace out. Sayonara. Bye bye. Kartal sevmeler görüşürüz.